Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda, kış günü.
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?